Topu Atiba Hutchinson yerden pasını verdi. Rossi'ye uzaktan deniyor şansını. Üstten dışarı gitti top. Bu sezon bir golü var. Karagümrük maçında atmıştı. Beşiktaş'ın 4-1 Giresunspor sol kanattan denemek isteyecek. Rossi araya girdi. Şimdi orta arkaya, iyi orta.
Çok iyi, çok.
Ve bu top dışarı gidiyor. Redmond'un ortası. Hutchinson Umut'a. Giresunspor oyuncular offside kararı bekledi. Umut çevirdi. Bu topu ağlara gönderemiyor Muleka. Borja Sainz verdi. Gedson Fernandes gidiyor. Gedson Fernandes çekti topu. Gedson Fernandes şimdi kesti. Bu top uzaklaştırıldı. Redmond. Redmond'un pası. N'Koudou. N'Koudou çevirdi Muleka. İzleyelim, N'Koudou. İyi düşünmüş. Bir tek sen Giresunspor fırsat arıyor. Alper sol çapraz karşı karşıya. Alper vurdu, top ağlara gitti. Maçın hakemi hayır dedi.
Bir dokunuş daha olması lazım. Evet.
Offside pozisyon. Salih yerde kaldı, penaltı. Penaltı diyor maçın hakemi. Beşiktaş penaltı kullanacak. İşte penaltı anı. Salih yerde kalıyor, penaltı.
Net penaltı.
Şut ve top ağlarda. N'Koudou takımının ikinci golüne böyle imza attı. Köşeye gönderdi ve Antalya'da fark 2'ye çıktı. Çevirdi Delali. Campuzano, Delali peşinde, çok riskli bir pas attı Ferhat. O da çok riskli. Gedson Fernandes 3-0. Hata yaptı ve Gedson Fernandes köşeye göndermekte zorlanmadı. Beşiktaş durumu 3-0 yaptı. Gedson Fernandes. Barajdan döndü. Uzaktan bir şut. Serginho'dan döndü. Şimdi içeri orta. Ceza sahası içinde şut Alexis
Biraz önce. Evet, offside.
Evet, Giresunspor'da Savicevic. Şimdi orta. Arka tarafa doğru. Şut şansı ve top ağlarda gol. Giresunspor'un golü geliyor.
Etkenlerden bir tanesi bu. Bayış da hiç bakmadan çok tepkisi var. Gerçekten başından sonuna kadar.
Şimdi Gedson Fernandes yine. Yükseldi top. Tayyip Talha yerde kaldı. İki oyuncu yerde.
Çok kötü. Çok. Redmond. Redmond geçti rakibini. Redmond çevirdi Muleka. Tekrar işte Redmond. Çok güzel göndermiş. Cenk Tosun. Çevirdi Cenk. Şut. Orada Arias oynuyor, ben az önce yanlış bilgi verdim. Adı Delali içeride. Cenk Tosun gidiyor. Cenk Tosun. Cenk Tosun Ferhat. Necip. Şimdi Cenk'in önünde kaldı top. Cenk Tosun vurdu, top ağlara gitti. 4-1.
Rakipten gelmedi mi top?
Offside.
Biz başka bir şey mi gördük acaba?
Offside kararı var. Evet. Şimdi gol kararı geldi. Durum 4-1. Cenk Tosun tekrar. Evet. Rakipten geliyor. Tek top şimdi ileriye. Montero arkaya sekti. Gol şansı karşı karşıya Mert. Delali arkada. Kerem çevirdi. Delali, kaleci Ferhat. Orta geldi arka tarafa. Kafa kale sahası içi ve top ağlarda gol. Giresunspor'un ikinci golü. 4 Bitexen Giresunspor 2. Önce Perez. Sonrasında o noktada hem Arias var hem Doğancan. İşte Doğancan topu ağlara böyle gönderiyor. Bir kez daha 2'ye iniyor. Araya giren Montero tek top. Delali. Delali Cenk Tosun düşündü. Semih ortaya koşu yaptı. Arkada Kerem. Geldi Cenk Tosun. Cenk Tosun köşeye bıraktı. Golü attı. Durum 5-2 oldu.
Çok kötü bir çizgi savunması tabii Giresunspor'dan.
Şenol Güneş Beşiktaş'a geldikten sonra bu son dönem, bu dönem Ümraniye maçı, Galatasaray maçı 3 gol. Hazırlık maçlarında da gollerini atıyor. Wellington bir anda orada dengesini kaybetti. Kendini yere bıraktı. Şimdi Giresunspor atakta. Maçın hakemi penaltı dedi. Bu harekete penaltı diyor. Sarper Barış Saka. Şut ve top ağlarda 5-3. Savicevic.
Böyle kullandı penaltıyı Savicevic. İkinci yarı Savicevic.
Şanslar daha çok değerlendirilebilir.
Bir kez daha geldi Giresunspor. Şut şansı olur mu? Top yükseldi, dışarı gitti. Atakta yine Giresunspor. Rahmetullah pasını verdi. Şimdi içeriye ön direk ve top ağlara gitti. Maçın hakeminin düdüğü var. Oğulcan. Evet. Pozisyon net offside Mert. Çok da kalabalık geliyor. Yerden Rahmetullah dokundu. Şimdi şut, kaleci Mert. İşte gelişen bir tek sen Giresunspor atağı bu. Mert böyle çıkar topu.
Değerlendirmek hem fiziksel olarak hem alan savunabilen bir oyuncu olarak daha
Tayfur şimdi. Tayfur kaleye vurdu Tayfur.
mantıklı.
Maç sona erdi. Hazırlık maçında Beşiktaş bir tek sen Giresunspor karşısında 5-3 kazandı.